Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mantı yapıyorum. Mantımın iç harcını hazırlamaya başladım ve bir baş soğanı rendeledim. Suyunu süzdürdüm. Süzdürdüğüm soğanın üzerine 400 gram kıyma, 1 çay kaşığı karabiber ve 1 tatlı kaşığı tuz ilave edip hepsini iyice karıştırdım ve iç harcımı bu şekilde hazırladım. Hamurum için 2 adet yumurta, 1,5 tatlı kaşığı tuz ve 3 su bardağı ılık su ilave ettim. 3 su bardağı ılık suya toplamda 8 su bardağı un ilave ederek katı bir hamur yoğurdum. Hamurumu iyice yoğurduktan sonra 3 bezeye ayırdım. Bezelerimi 15-20 dakika dinlenmeye bıraktım. Mantı yapmak zor gelebilir, zor görünebilir ama hiç de zor değil. Herkes muhakkak yapabilir. Yeter ki siz isteyin, yapmayı isteyin, deneyin. Birincide olmazsa ikincide muhakkak olur. Hamurumu 10 dakika iyice yoğurduktan sonra 3 bezeye ayırdım ve hamurlarımın üzerine bir buzdolabı poşetiyle kapattım. Buzdolabı poşetiyle kapatmamın sebebi de üzerleri kurumasın, biraz hamur kendine gelsin ve daha rahat açılsın diye. Hamurumuz katı olduğu için açılması rahat olmayabilir eğer bekletmezsek. Bekletirsek daha rahat ve daha kolay bir şekilde hamurlarımızı açabiliriz. Benim verdiğim 3 bezenin mantısı gayet rahat, 6 kişilik bir aileyi gayet rahat doyurabilir. Siz de bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Bir beze ile 2 porsiyon mantı geliyor. Bu şekilde ayarlayıp kendinize göre mantılarınızı yapabilirsiniz.
Bezemi istediğim incelikte açtıktan sonra kareler halinde keserek iç harcımdan bütün karelerin üstüne yerleştirdim ve üçgen bir şekilde mantılarımı kapattım. Ben üçgen bir şekilde mantılarımı kapatıyorum. Siz isterseniz dört ucunu karelerin uçlarını birleştirerek de kapatabilirsiniz. Bu şekilde sofranın üzerinde hemen uçlarını kapatıp hafifçe bastırarak mantılarımı şekillendiriyorum. Ben bu üçgen şekilde yapmaya alıştığım için daha pratik ve daha kolay geliyor bana. Beni buraya kadar izlediyseniz videoma yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız ve destekleriniz bizim için çok önemli. Ben mantılarımı kapatmaya başlamadan önce ocağıma, tencereme suyumu koydum ve kaynamaya bıraktım. Suyum hazırlansın ki mantılarımı kapatma işi bitince hemen pişirelim. Ve mantılarım bitti. Kaynamış olan suyuma 4 çay kaşığı tuz ilave ettim ve mantılarımı da kaynamış olan suyuma bıraktım.
Mantılarımızı suyun içine aldıktan sonra, kaynamaya başladıktan sonra 15-20 dakika, yani piştiğini zaten siz anlıyorsunuz. Suyun yüzeyine çıkarsa mantılar pişmiş demektir. Şöyle bir tane mantı alıp soğuk suyun altına tutup pişmiş mi diye bakabilirsiniz. Ben bu şekilde piştiğini anlıyorum. Bakıyorum pişmiş mi diye. Ve sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Mantılarım piştikten sonra ben mantılarım pişerken bir taraftan da domates sosu hazırladım. Benim olmazsa olmazım mantım ve makarnalarda domates sosu. Bu domates sossuz asla yiyemem. Ve sarımsaklı yoğurdumu da hazırladım arka planda mantılar pişerken. Mantılarımı suyun içine ilave ettim ve bir tur karıştırdım ve kaynamaya bıraktım. Mantılarım pişti ve mantımın üzerine dökmek için sıvı yağ ve tereyağı eritiyorum. İsterseniz margarin de kullanabilirsiniz. 50 gram kadar tereyağı ilave ettim ve erimeye bıraktım. Eritmiş olduğum tereyağı ve sıvı yağ karışımımı mantılarımın üzerine döküp mantılarımı bir güzel karıştırdım. Bu şekilde olduğu zaman gerçekten tereyağı ayrı bir lezzet veriyor. Mantımı servis tabağına alıp üzerine sarımsaklı yoğurt, domates sosu ve biraz da nane ilave ettim ve bu şekilde servis ettim. Ben bu şekilde seviyorum. Sizler de bu şekilde deneyin derim. Mutlaka bu şekilde deneyin. Şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.